Burada da kıyı kenar çizgisine uymayan, yasaya uymayan bir yapı vardı. Üç tane gökdelen vardı. Onları biz e, yıkarak e, yeşil alan yaptık ve halkımıza açtık. Daha bu binalar yıkılırken bile halk buraya akın etti ve şu gördüğünüz yerde denize girdiler. E, denizi devamlı olarak kullanıyorlar ve burası iğne atsanız yere düşmeyecek kadar kalabalık, e, halkımıza kullanımına açık bir şekilde sürüyor. Şimdi de burayı çevre düzenlemesiyle e, geliştirdik. E, ağaçlar diktik. Çok güzel oturma grupları koyduk ve e, halkımıza açtık. Kar amaçlı değil, tamamen sosyal aç, e, ihtiyaçlara cevap verecek şekilde doğasını bozmadan e, ağaçların en ufak bir Tahribatına e, zarar vermesi engel olarak hepsini doğal yapısını değerlendirdik. Ve buradaki şu doğal yapıda da tıpkı İstanbul'daki Pierre Loti gibi burayı e, denizle çam ağaçlarının bulunduğu yeri halkımıza ayrıca çay bahçesi olarak açtık. Geliyorlar, hem burada ucuz, ekonomik bir şekilde ihtiyacı hem kafalarını dinliyorlar, hem o ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Hem de halkla bütünleşmiş olarak kaynaklarımızı açtık. Tabii bundan dolayı bir avantajımız daha oldu. Eğer bunu yapmasaydık bu bir emsal teşkil edecekti. E, yüksekliği serbest bir yapıda e, diğer binalarda e, emsal teşkil edecekti, örnek teşkil edecekti. Sahili e, çok yanlış bir şekilde kullanacaktık. E, halktan kopuk, e, denizden kopuk bir yere gelecekti. Bununla beraber hiçbir kaçak yapıya, hiçbir e, kaçak oluşma imkan vermeden her tarafı temizledik. Şu anda tertemiz bir yüz on kilometrelik sahiliyle Ordu e, hem doğasıyla, hem turizmiyle, hem kültürüyle e, bir bütün halinde ikinci yüzyıla hazırlanıyor.
Evet.
E, çocukluğumuzda biz burada yüzüyorduk. Balık yakalıyorduk. Mahiyet çekme diye ağ çekiliyordu. Midyeleri çıkarıyorduk. Paslı tenekler üzerinde e, pişiriyorduk. Burası bizim çocuklarımızın anı yeri. Hepimize ait olan geri yeri, anılarımızı geri aldık. Bu bölge Kiraz Limanı bölgesi, Taşbaşı bölgesi. Taşbaşı'nın halkı çok samimidir ve deniziyle iç içedir. Onlara bunu tekrar hediye etmiş olduk. Bu büyük bir avantaj. Ve aynı zamanda İstanbul Boğazı'nın en güzel e, özelliklerinden bir tanesi erguvan ağaçlarıdır. Erguvan buraya da çok yakışıyor. Onları da diktik. Şimdi hem bu mor beyaz çizgileriyle, buradaki manolya ağaçlarıyla, erguvanlıyla, akasyalarıyla çok güzel bir hale geldi. Çok güzel ağaçlar diktik. Burası bir çekim merkezi olacak.